Arkadaşlar uzun zamandır Scary Teacher oynamıyorduk. O bizleri çok özlemiş. Sizler de özlediyseniz beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Hadi oyunumuza geçelim. Kariyer mod diyor. Tıkla bakayım canım. Au, tipine bak hele. İlkini oynuyoruz. İkincisini beğenirseniz hemen ardından gelebilir efendim. Gel bakalım sen buraya mısın? Canım benim. İzleyelim. Oo.
Kendini güzel sanan çirkin mi çirkin öğretmenimiz.
Evet. Kıyafet seçiyor. Aha.
Aha.
Pembe bir kıyafet ve makyaj ürünleri görüyorum.
<laughs> Can't wait to defeat these wannabe beauty dolls and win the contest.
Çok güzel.
Çirkin.
Ona Barbie mi olacaksın?
<laughs>
Barbie.
Miss T and Doll?
İmkanı yok adamım, Barbie olamazsın.
Bu çirkinlikle Barbie asla olamaz.
Evet, diyor ki find something. He.
One something for.
Yusruşum makyaj ürünlerinin yerlerini değiştir diyor. Onu mahvedeceğiz yani, anlayacağım, anladın mı canım? Hemen ilk sevdiğimiz yer neresi bizim?
Tam da ben şimdi ben şimdi bu adam olsaydım giderdim makyaj ürünlerinin içine ne koyardım?
Depocuk.
Ne koyardım?
Depocuğum ne koyardın?
Mesela diş macunu, ısırıcı ve sivilce çıkarıcı koyardım.
Aa, burası temiz. Sivilce çıkarıcı mı?
Evet.
Hayır ya. Bence var ya çok farklı bir şey olacak. Sonunda böyle bak ilk başta gördüm.
Çöpe
Oo yavrum be, şu hareketler harika değil mi yahu? Şu odalardan girelim. Kontrole başlayalım.
kendini güzel sanan yaşlı mı yaşlı, kötüyü sanmış.
Evet. Buralarda bir şey var mı? Yok. Bomboş. Şuralara bakalım hemen.
Ama yok.
Yusra dikkatli bak kızım. Etrafa. Gözünü dört taş canım. Burada bir şey var mı? Hmm, buralarda da bir şey yok. İyice bakıyor musun? Evet. Yusra gözünü dört açtı arkadaşlar. Neredesin mısın Steve? Hoş geldin demez misin? Elini öpseydik ya.
Eskiden şu masaların üstünde Kur'an vardı.
Yaşlandı artık. Bu artık yaşlandı iyice değil mi?
Ama Kur'an okuması gerek.
Evet, okuyabilirsin. Yaşın gelmiş. Niye yaşla ne alakası var? Allah geliyor. Her yaşta okumak lazım. Aç kapıyı.
Aa, havuzu.
Çık dışarıya. Allah neredeyse yakalanıyorduk.
Ama bak.
Bizi mutlu. Wow!
Wow, ne bağırıyorsun baba? <laughs>
Yusra şuraya bak.
Aa.
Senin neren güzel, şuna bak.
Ay çirkin.
Allah'ım. Senden Barbie mi olur, güzel mi olur?
Barbie'ler asıl böyle.
Neyse dalga geçmeyelim. Gene güzel diyelim. Alınır malınır şimdi biz.
Çirkin.
Bu, yani şimdi. Tamam tamam şey yapmayalım.
Çirkin.
Şimdi başka ne tarafa gideceğiz? Şu taraftan gidelim.
Çirkin.
Anam tam yerine gelmişiz. Yusra ekrana bakmıyor musun kızım?
Stay out of my house, you little brat!
Çık yukarıya. Burada işler çok karışmaya başladı. Yalnız aşağıda bir iki tane odayı atladık gibi.
Aa bak testere.
Kızım testere ne yapalım kızım?
Testere. <laughs> Ben niye bağırıyorum?
Tövbe yarabbim. Ah ah.
Aha.
Aha.
Aa.
Ana.
O ne?
Ne diyor?
İyi.
Diyor. Beyazla diyor, kahverengini diyor.
Kaçtı.
Gerçekten mi?
Evet.
Helal olsun sana be. Aynen öyle yapacağız galiba. Şimdi şuradan gidelim.
Bıtladım. Ama bu ne?
Ama aç kapıyı canım.
School gibi.
Burada bir şeyler var mı? Makas var. Makasa gerek yok gibi geliyor ama belli de olmayabilir. Evet, devam edelim.
Müzik.
Nerede, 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 nerede? Arıyoruz. Deli gibi arıyoruz onu. Evet, hiçbir şey yok gibi. Evet. Bu oda da bomboş.
Hmm.
Yatağın üstünü görüyor musun? Tamam, yatağın üstü temiz. Evet, devam et canım. Aa, aa.
Aa, bunu biliyorum. Bu şey dağıtıcı böyle.
Aa, şey. Evet.
Ama şey Almanya'da küçükleri var.
Ee, evet, İsa her hafta sonu Almanya'ya gittiği için onun zaman biliyor.
Bizim Almanya gezimiz var yarın.
Yarın Almanya geziniz mi var?
He.
Evet arkadaşlar.
Ama bu gerçekten.
Oyunun başında öğretmenin hasta olduğunu, o kızın hasta olduğunu söylüyor.
Ama şey yani ertesi gün.
Yarın Almanya'ya gezisi olduğunu söylüyor. Yarın sabah Almanya'da, akşam da eh, nerede? <laughs>
Ertesi gün değil. Ertesi gün diyorum baba.
Benim niye haberim yok kızım senin yurt dışına bir yere gideceğinden. Arkadaş onu bunu geçti, bunun makyaj ürünü nerede?
<laughs>
O da bitti.
O da bitti.
Anam!
Ana!
Anam! Şunu değiştir. Tamam, bu değişti bir.
Değiştir. Pisini koyduk. Pisini koyduk.
Ondan sonra şunu da değiştir. Tamam. Aa, anam, ruju da değiştirecekmişiz.
Nerede değiştireceğiz?
Ruju bulmamız lazım kızım. Bir tane ruj kan bak. Fondöteni o veriyor, ruju da o reklamdır kesin.
Dolaba bak dolaba. Aa!
<laughs>
Ya ruj dedik, ruj getirdi.
Mısız. Arkadan sesi sesleniyordum. Ada, kadın kadın koşuyor.
Kur'an var masada.
Kızım o çikolata, çikolata.
Hani?
Bak, çikolata bak, ben sana göstereyim, gördün mü? Bunu da yiyebilirsin yani, anladın mı? Bak bunu böyle böyle ama yemeyeceğiz biz. Bunu bunu Mısısti'ye vereceğiz.
<laughs> Attı.
Onun kilo alması lazım, tamam mı?
Kilo alsın, kilo alsın, şişko adam olsun.
Mısısti'nin Mısısti kilo alacak ki biz de onu şey yapalım, tamam mı? Ana! Anam nasıl yakalandık? Yusra çok konuştuk kızım ya. Tamam kızım. Her şey yoluna girecek evladım. Tamam canım, tamam. Ağlama. Ağla. Ağlamıyor muydu? Hem ağlamış hem gülmüş. Vay, şu an şoklar içerisinde. Oyunumuza geçelim. Tamam anladık, elbise giyeceksin. Barbie olacaksın. Geçmiyor geçmiyor.
Sen Barbie falan değilsin. Sen tam bir insansın. Ama çok çirkin.
Can't wait to defeat these wannabe beauty dolls and win the contest.
Tamam, bağırmadan anlatırsan hepimiz anlarız kızım. Kulaklarımız ağlıyor.
Arkadaşlar bu çirkin.
Barbie falan değil. Böyle de. Barbie falan değilsin sen de.
Tamam tamam. Arkadaşlar bu Barbie değil. Bakın bu bir insan ama çok çirkin bir insan.
Devam edelim canım.
Ve çok kötü.
Bak şimdi hangi odaya bakmadık? Şu ikisine baktık. Aha! Buraya anam bir şeyler gördüm sanki.
Aa,
Tamam.
ruj.
Şimdi şuraya, burada bir şey var mıydı canım? Çekiç var. Çekiçle makyaj yapmadığına göre, makasla da kirpik ve saç kesimi olmayacağına göre yukarı. Bak kameraya bakar mısın? Nerede şu an? Tamam, diğer taraftan yanaşmaya başlamış. Biz nereden yukarı çıkalım? Pasta yer misin? Sana pasta vereyim mi?
Hmm, ne?
Keşke o pastayı yiyebilseydik. Canım çok pasta istedi ya. Eriş şuradan yukarıya doğru çıkalım.
Ama ama biz yedik ya.
Ne yedik?
Yedik pasta.
Nerede yedin pastayı?
Hani küçükken bana pasta alıyordun sürekli. O yüzden ben bana vereceğim hatırlıyordum.
Ya arkadaşlar küçükken yediyseniz bir daha hayatınız boyunca pasta yemenize gerek yok. Bunu da buradan söylemiş olalım. Büsra ile küçükken yedik.
Yo, doğum gününde yiyebiliriz.
<laughs> Ben oyundaki... Aa geliyor işte bak. Gene lafa tuttum. Tamam kızım tamam. Scary teacher bu kadar bağırmıyor. Tamam.
Senden büyük gözüküyorsun.
Sana bir soru sordum kızım.
Ne?
Pastayı bir kere yedikten sonra bir daha yemeyecek miyiz? Arkamızdaymış bu arada.
Yiyeceğiz.
Ee? Şu oda, şu oda, şu oda, şu oda.
Şurada, şurada, şurada.
Şu oda mı?
Değil.
Şu oda, şu oda.
Şurada, şurada.
Şu oda, şu oda.
Şu oda.
Şu odada.
Şu odada.
Oğlum açsana kapıyı, niye bekleyip duruyorsun ya? Neredeydi bu? Şu yatak.
Şeyi al, şeyi, şeyi al, şeyi al.
Şu yatak.
Almadın.
Uf, of, şu, şu oda.
Bak bu pisi. Şimdi yüzü pis olacak.
Neresiydi? Oda nerede? Oda. Bana odayı söyler misin Yusuf?
O.
Bak gene yakalanmak istiyorum. Ayağıma bir şey batıyordu. Şu oda, şu oda. Ama açsana kapıyı ya.
Şu oda.
Kapıyı açar mısın abi?
Şu oda. Şu oda.
Oh be. Şimdi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar makyaj cildinizi yaşlandırır. Delik deşik eder. Makyaj kullanmayan insanların cildi daha güzeldir.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Bir dakika, arkamıza bakalım bir saniye.
Ama ama arkadaşlar şey, şey nemlendirici lazım çünkü dudaklarımız kuruyunca sürüyoruz.
Tamam aynen krem sürebiliriz. Onun dışında bu makyaj ürünlerinin yapılması için her türlü...
İçine şey koyuyorlar.
Bir dakika sen onu bir, bir saniye arkadaşım ben konuşuyorum, ben, ben dinler misin? Yakalanacağız şimdi. Evet arkadaşlar demin anlatırken ufak bir sıkıntı yaşadık. Geldi.
Geldi.
Geldi. Geldi. Geldi. Geldi. Geldi. Geldi. Geldi. Geldi evet. Yusuf beni lafı tuttuğu için yakalandık. Alamaz. Sakın o makyaja dokunma adamım, tamam mı?
Sakın mutluluk.
Yoksa seni cezalandırmak zorunda kalırım. <laughs> Gel böyle çekil yürü. Arkana bakma.
Sakın mutluluğu dokunma.
Yerinde duramıyor. Tamam geliyor gidiyor. Gitti gitti gitti. Tamam şimdi anlatıyorum.
Gidi gidi.
Arkadaşlar bu makyaj ürünlerini elde etmek için hayvanlar üzerinde deneyler yapıyorlar. O yüzden şunu da hemen koyalım, arkamıza bakma.
Ben dün çok üzüldüm.
Kaç kaç kaç.
Dün çok üzüldüm.
Hayvanlar üzerinde her türlü deneyi yapıyorlar. O yüzden bu bunlar evet.
Dün bir video gördüm. Şey arkadaşlarımla bir video gördüm arkadaşımla.
Evet.
Şey
Geliyor. Geliyor. Onu unutma. Geliyor, makyaj yapacak şimdi. Şu an çok önemli burası.
dur anlatayım. Şimdi arkadaşlar.
Olaya giriyor. Olaya giriyor. Hiç konuşma. Başladı.
Evet. Kim Barbie yarışmasında Missus T V'de var. Evet. Evet. Kocasını görüyorsunuz orada. Bak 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 bak. Arkada bak şimdi bak bak bak. Eh, aferin canım. Sür onu yüzüne. Oh. Evet. Makyaj yaparsanız böyle olursunuz. <laughs>
<laughs>
Anam herkes gülmeye başladı. <laughs> Çok iyi.
Yüce orada.
Ve palyaço oldu Barbie diye. Otur otur ağla. Otur.
Barbie hayalı suya düştü.
Ağlama yavrum ağlama. Geçmiş olsun bu sis diye. Yani arkadaşlar işin özeti bu makyaj ürünleri hayvanlar üzerinde deney yapılarak test ediliyor. Ondan sonra kullanıma açılıyor.
Bir dakika.
Ve ve cilde çok zararı var. En güzel haliniz doğal haliniz. Arkadaşlar Scary Teacher oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmişi ne yapalım?
Ben bir abone yapmayalım.
Öyle kalalım.
Sevgili.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.